Merhaba sevgili dünya vatandaşları, fevkalade sohbetlere hoş geldiniz. <laughs> Gördüğünüz gibi karamel gidiyor, yayına başlıyoruz. Bir küçük intromuz var, on sekiz saniye. Evet sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bir kez daha fevkalade sohbetlere hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmak gerçekten e, çok güzel. Ne diyoruz? Desen bir çizgiyle yürüyüşe çıkmaktır diyoruz. Sıklıkla bunu kullanıyoruz. E, ve bugün de çizgiyle yürüyüşe çıkmak isteyenler üzerine bir e, yayın yapacağız. Yetenek sınavlarına hazırlanan arkadaşları önceleyerek ama aslında genelde herkesin kullandığı resim ve kompozisyon teknikleri meseleleri üzerine e, konuşacağız. Sadece sınavlarla ilgili olduğunu düşünmeyin. Gerçekten hemen hemen herkesin e, kullanabileceği meseleler üzerine e, iş yapacağız ve hemen dilerseniz başlayalım. E, çünkü e, aslında bir kompozisyonu iyi yapmak için gerekli olan şey her şeyden önce yerleştirme. Yani bizim daha önce de yayınlarda konuştuğumuz, hatta ayrıca da yayınını yaptığım bu üçler kuralı dediğimiz, hani rule of thirds meselesine bir bakıyor olmak lazım. Ve şunu hatırlatarak başlamak istiyorum. Siz herhangi bir çizimi yaparken o kompozisyona, o açıya dışarıdan tanık olan kişisiniz. Sizin tanık olduğunuz açının çizimi oluyor. Dolayısıyla bir resmi çizerken, bir kompozisyonu yaparken görsel hafızanızı bu konuda, yani onun ne olduğunu, işte bu kalem tıraş, ben kalem tıraşı böyle yapmaya çalışmıyorsunuz. Bu kalem tıraşın nereden baktığınızı hatırlamaya çalışıyorsunuz. Böyle, böyle mi bakıyorsun, böyle mi bakıyorsun, böyle mi bakıyorsun? Yani farklı açılardan bakıyorsun. Dolayısıyla birinci olarak düşünülmesi gereken şey o. Siz objeye, forma, kompozisyona nereden bakıyorsunuz ve çizeceğiniz şey nedir? Birinci kısmı bu. İkinci kısmı tabii ki iyi bir resim yapmanın, iyi bir e, kompozisyon yapmanın e, temel e, noktası. E, çalışma alanınızda, e, yani bu, bu alan kağıt, duvar, tuval vesaire herhangi bir yer olabilir. Çalıştığınız eseri ürettiğiniz alanda nasıl bir yerleşim e, yaptığınızdır. E, burada e, analiz etme meselesi çok önemli. Aslında bu yayında konuşacağımız görsel hafıza, perspektif, analiz, kompozisyon ve sketch yapım meseleleri, bunlar bir bütün. Bunların beraber çalışması lazım. Çoğunlukla her birini ayrı ayrı konuşuyoruz. Çünkü parçalara bölmemiz gerekiyor. Çok karmaşık, birbirinin içerisine geçmiş, e, örülmüş bir e, yapıdır bu. E, dolayısıyla ayrı ayrı anlatırız ama bir araya gelmesi gerekir. Yani görsel hafızanız, perspektif, de bunu nasıl çözeceğiniz, bunlar önemli e, konulardır. Teşekkür ediyorum Nurgül, çok sağ ol. Dostlar bu arada yayını beğenip abone olup zil var, zile tıklarsak çok memnun olurum. İzleyen herkes beğenirse çok makbule geçer. Malum algoritma dünyası.
Şimdi burada bu arada ne yapacağımı söyleyeyim. Burada daha önceki yayınlar ve öğrencilerle yaptığımız derslerde ki bugün Instagram'da da paylaştım. Farklı çizimler ve davranışlar var ve buradaki ortak noktaları çıkaracağız ve bakalım peş peşe konuştuğumuz bu şeyler nasıl karşımıza gelecek. Şimdi bir kere görsel hafıza dediğimiz şeyin nasıl geliştiğinden bahsedelim. Adı üzerinde görsel hafıza, görsel meseleler üzerine düşünmekle ilgili. Yani iyi bir sanat kitabı okuyarak, iyi bir resim analizi kitabı okuyarak geliştirebilirsiniz görsel hafızanızı. Görsel hafızanızın nasıl çalıştığını anlatan eserler inceleyebilirsiniz veya direkt görsel olarak oluşturduğunuz çizgi roman gibi işler olabilir. Ee, resim sanatının önemli örneklerine bakıyor olmak, inceliyor olmak, bunlar üzerine konuşuyor olmak işte. Portre çalışmak için Dürer'e baktığınız kadar Botticelli'ye de, Botticelli'ydi değil mi? Karıştırmadım inşallah. Bakıyor olmak. Ama aynı zamanda bir perspektif çizim eskizine de bakıyor olmak. Bunların bir arada çalıştığını, bu örnekleri gördükçe geliştiğinizi ve her şeyden önce iyi bir görsel hafıza için iyi görsel taramak gerektiğini, iyi kalite görsele bakmak gerektiğini, buralardan hareketle ilerlemek gerektiğini e, hatırlatmak istiyorum. O yüzden buna dikkat etmeniz lazım. İkincisi perspektif meselesi var. Perspektifi bilmek lazım. Çünkü resimde iki boyutlu bir alanda üç boyutlu illüzyonu yarattığımız ve bir derinlik meselesine ulaşmak istediğimiz için e, perspektifin kurallarının nereden geldiğinin bakılması lazım. Bunun üzerine ayrıca yayın yapmıştım. Hani e, ve sıklıkla da konuşuyoruz çizimler içerisinde. Çok detayına girmeyeceğim çünkü tek başına total bir konudur bu. Ama derinlik yaratmayı, derinlik yükseklik ilişkisi yaratmayı öğren- iyi öğrenmek lazım. Sonra da analiz. Yani mesela görsel hafızanızda perspektife giren bir şey yapacağınız zaman onu nasıl yapıyorsunuz? Örnek spor soruları. İşte diyelim ki voleybolu çalışıyorsunuz. Voleybol deyince ilk akla gelen ne? İşte yukarıda smaçı bastığı an değil mi? Ee, iyi bir fikir mi? Hayır. Voleybolda iyi pozisyon savunmadaki, yani topu karşılarken ki haldir. Çünkü resimsel olarak daha etkili bir pozdur o. Örnek basketbol. Basketbolda savunmayı mı çiziyorsunuz? Yok, hayır. Çok saçma olur savunmayı çizmeye. Topu sürerken topla beraber bir an olması lazım. Dolayısıyla her durumun, yani görsel hafızamızda bizim onu tanımladığımız, genel hatırladığımız haliyle resimsel etkisi arasında bir fark olabilir. Bunun analiz edilmesi ve perspektif olarak hangisinin çalıştığına iyi bakmak lazım. O yüzden aslında savunma hali. Çünkü orada beden daha sistemli bir şeye giriyor ve perspektif daha çok anlaşılıyor. Havada olduğunda perspektif o kadar net değil. Yani yer çekimi hissi önemli kısaca. Ee, buradan da kompozisyona geliyoruz. Şimdi burası aslında yayının uzun kısmı. Ee, şimdi bir kere şunu söylemek lazım. Bu aralar öğrencilerim derslerde bunu e, sıklıkla gördüler. Biraz sıkılacaklar ama e, herkesle de paylaşalım. E, Burada bir süredir çeşitli yayınlar, dersler, işte kendi içeriğim için yaptığım şeylerden seçkiler göreceksiniz. Bir kere sketching becerisi önemli. Yani siz bir konu hakkında çizim yapacağınız zaman onun ne kadar sketch'ini yapıyorsunuz, onun ne kadar eskizini yapıyorsunuz. Mesela ben burada ilk eskizi gösterdim ama bunun daha sonra bir versiyonunu daha e, yaptık. Yani şöyle bir versiyon da var. Bugün Instagram'da bunu paylaştım. Yani bir pozu birden fazla ke- kaç kez çalışıyorsunuz? Hangi hali sizin için daha çok e, çalışıyor? Nasıl yaparsanız daha iyi bir sonuca ulaşırsınız? O fikir için yeteri kadar şey düşündünüz mü? Bunlar önemli detaylardır. Dolayısıyla sketching, yani, e, yani yapmak, hızlıca koymak, nasıl yerleşeceğini koymak önemli. Bunu da desen bilginizdeki şeyleri e, basit geometrik formlar olarak düşünerek yapıyorsunuz. Ama şimdi geliyoruz kompozisyona. Kompozisyon, yani kağıttaki yerleşim çok önemli. Şüphesiz ki birçok teknik var, birçok durum var. Yalnız şunu unutmamanız lazım ki kompozisyon perspektifle ilgili bir şey. Perspektif ne? Bakış açısı yani nereden bakıyorsun? Ayakta duran kişinin göz hizasına mı göre bakıyorsun? İşte bu kamera gibi tepeden mi bakıyorsun? E, alttan mı bakıyorsun? Yukarıdan mı? Nereden bakıyorsun meseleye? Bu önemli. E böyle olunca da e, şöyle bir durum e, doğuyor. Bakış açısını hesaplarken, kompozisyonu hazırlarken böyle kağıtta taşmalar oluyor. Oysa nereden bakarsanız bakın, hangi bakış açısını seçerseniz seçin, ister yatay ister dikey kadraj uygulayın. Çünkü e, onun da örnekleri e, var. Onu da ayrıca göstereceğim. E, üçler kuralına uyduğunuz müddetçe bir şey çıkartacağınızı bilin. Hadi biraz ilerleyelim. Yani mesela dans eden iki kişi değil de bankamatikte sıra bekleyenler e, yapalım. Bakın yerleşim oturdu. Aşağıda belirgin, göz hizası belli bir yerde, figürler kağıtta belli bir alanda kaplıyor. Birini sırttan, birini yandan, birini ön çaprazdan giriyoruz. Köpeğimiz var ve soruda istenilen şeyi anlattık. Hmm, acaba bunu başka türlü yapabilir miyiz? Evet, mesela e, böyle bir galeri veya sergi salonunda e, işte resim asam gibi bir şey, bir konu olsa onun için bir yerleşim yapsak nasıl olur? Eğer X bir tasarım alanında görsel bir şey yaparken bütündeki durumu, sistemin nasıl çalıştığını çözmezseniz sıkıntı yaşarsınız. O yüzden önce sistemin nasıl çalıştığını çözmek lazım. İşte sketching becerisi falan vesaire bu e, oluyor. Her bir farklı hareketi imgeselde toplamak çok zor olmaz mı hocam? Dikkat, ben hiçbir zaman her bir farklı hareketi demiyorum. Yayınları genel olarak takip ettiğinizde e, ortak formlar, ortak biçimler olduğunu e, söylüyorum ki bugün de onlardan birini anlatıyorum. Farklı hareketler de olsa aynı kompozisyon şemasını kullanıyorsunuz. Bakın detayda kaybı, önce bütünü çözüyor olmanız lazım. Bunlara dikkat ediyorum. Şimdi devam edelim, birazcık daha ilerleyecek.
Sonra mesela bir klişe sınav sorusu, işte müze ya da sergi salonundaki bir esere bakanın devamı olarak e, bir figür. Burada dörtlü bir figür sistemine göre çapraz yerleşim ve çift geçişli perspektif e, kullanıma göre bir önerme var. Ama bir başka önerme de yapılabilir. Burada işte fikir devreye giriyor. Mesela aynı soru bu şekilde de yapılabilir. Gene sorunun içerisinde kaldım. Gene figür büyüklüğü aynı oldu. Nurgün galiba bunu seninle olan derste yapmıştık değil mi? Ee, çıkabilir. Veya aynı soruya, ki bu benim Mimar Sinan'ı sınav sınavında giriş, giriş sorumda bu şekilde de e, yapılabilir. Daha basit bir çözüm de üretilebilir. Bunların üçünde de sistem çalışıyor olacak. Bakın aslında dikkatli baktığınızda, e, Berivan'ın sorusu üzerinden devam ediyorum. Dikkatli baktığınızda üç aşağı beş yukarı aynı figürleri, aynı duruşları çeşitlediğimi göreceksiniz. Çeşitleme çok önemli. Yaptığınız şey birbirinden farklı şeyler yapmak değil. Bak mesela burada yanda duran figür için yaptığım yerleşim ile bankamatik sorusunda yanda duran figür için yaptığım arasında bir fark yok. Veya bu ön çaprazda duran figür için yaptığımla bu ön, ön, önde duran için yaptığımda bir fark yok. Hepsini birlikte düşünüyor olmam lazım. Detayda kaybolmazsanız bulursunuz. Belli başlı hareketlere ihtiyacınız var kadın ve erkek için. Bunlar üç aşağı beş yukarı belli. Günlük hayatta bunlar var. Bunları yani torsu, gövdeyi ve ayakların nasıl yere çıkma <coughs> pardon torsun, gövdenin, ayaklarının nasıl yere bastığını çözdükten sonra kol ve bacakları hareket ettirmeyi öğrenirseniz meseleyi çözersiniz. Yoksa zaten insan vücudunun alabileceği tüm açıları, tüm duruşları çalışmak imkansızdır. Ama belli başlı pozları, duruşları yapmak mümkündür. Bunu ben söylemiyorum. Kim söylüyor? Leonardo söylüyor. Hangisi? Da Vinci olan. Bazıları Leonardo deyince DiCaprio anlıyor. Aman. Ee, yani ne tip bir kompozisyon yaparsanız yapın, her zaman e, yerleşim ve figürün e, duruşunu bir şekilde e, kağıt alanında çözüyor olmak dur- durumundayız. E, herhangi bir yerden, herhangi bir janradan e, seçebiliriz. Şunu göreceksiniz, her zaman bir sistem var, her zaman bir yerleşim var ve her zaman da bir kompozisyon şeması var. Hele ki günümüz dünyasında. Teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum sevgili Yasemin. Ee, yani buralardan çıktığını hatırlıyor olmak lazım. Devam edelim. Mesela müzisyen sorusu, bakın aynı şemayı kullanıyoruz. Yani yakından da bakıyor olabiliriz, uzaktan da bakıyor olabiliriz. Bence şu çok güzel bir örnek oldu gerçekten. Yani müze, heykel, büyüklük vesaire açısından baktığınızda buralardan incelediğinizde e, rahatlıkla e, formu, biçimi, problemi görebilirsiniz ve tabii çoklu figüre de gidebilirsiniz. Bütün önemli olan şey bakış açısı. Siz Şöyle düşünmelisiniz sınav sorusunu. İşte benden imgeselde bir şey istediler, ben bunu nasıl tasarlayacağım? Hayır, o olay dünyada bir yerde oldu. Sorulan sorulara baktığınız zaman gündelik hayatın içerisinden bir andır. O ana ait bir sorudur. O yüzden buna dikkat ediyor olmak lazım. Balıkçı konulu bir imgesel istenen ne tür bir çalışma yaparsınız? Geçen seneki Mimar Sinan sorusu üzerinden soruluyor değil mi bu? Ee, balıkçıda kayığı istediler mi? İste, iskeleye izin verdiler mi? Balıkçı birkaç ayrı şekilde yapılabilir. Kayıkta, teknede, e, kayığın içinden, e, kayığın ucundan yapılabilir. E, iskelede yapabil, yapılabilir, sahilde yapılabilir. Balıkçı sorusunda balık işte balık tutan bir figür dediler, mekanı serbest mi bıraktılar? Balık tutanın nerede tuttuğunu ve kiminle tuttuğunu söylediler mi? Yani bir kere soruyu her zaman genel anlamıyla düşünmek lazım. Oradan başlamak gerekiyor. Çünkü iskeleyi istedilerse başka türlü yaparım. E, tekne üzerinde istedilerse başka bir problem o, olur diyeyim, devam edelim. E, ama sahilde tutturan balıkçıyı belirtmedikleri müddetçe yapmam. Yani özellikle deniz kenarında sahilde de derlerse yaparım. Ya iskele ya kayık e, çözmeyi tercih ederim. Ama onun öncesinde bu şemaya uymaya bakarım. Mesela burada diyelim ki anne baba iki çocuk ve fast food çalışanını resmedin dedi. Yani kasadan böyle bir tek kaçış perspektif, işte e, pizza kutusu veya işte o fast food ürününü çift kaçış perspektife koyup geriye doğru büyütüp birinci figürü burada detaylı yapıp diğerlerini bu tarafa koyup arkadaki iki figürü de silüeti alarak çözmek gibi bir şey yapılabilir. E, tabii bu, bunlar hep tercih. Devam edelim. Başka ne yapabiliriz? Bakın bu arada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Gözler hep aynı yere geliyor. Yaklaşık olarak figürleri koyuş şeklimiz hemen hemen hep aynı yere geliyor. Yani bir oran sabitimiz var. Yani iyi çizerlerin hemen hemen hepsinin oran konusunda bir sabitleri vardır. Yani kağıtta ne kadar bir mesafede neyi çıkaracakları, toplam çizim alanını nasıl böleceklerini ezberlemişlerdir. Bunu da kafalarına göre yapmazlar. Aslında üçler kuralı dediğimiz rule of third meselesine göre yaparlar. Ben e, eşit bir e, üçlü, üçlü alan yerine dağılmış bir üçlü alan e, öneriyorum. Hani tek yaptığım e, şey fark e, o. E, onun harici yani bunların eşit bölündüğü bir senaryo da var çünkü. Ben biraz zoom in yapmışız gibi, hani ortaya biraz daha bakıyormuşuz gibi bir açıyı e, öneriyorum kendim. E, onun haricinde bir şeyi yok. Evet, on beşinci dakika devam edelim. Veya böyle sahilde yürüyenler. Bunu geçenlerdeki bir yayında birlikte yaptık diye hatırlıyorum. Bu YouTube yayını çizimlerinden bir tanesi. Bakın gene deniz kenarı, sahilde, arkada tekne, köpek beraber yürüyorlar. Gene şablonumuza e, uygun kaldık. Devam edelim. Ee, işte böyle bir buzdolabını itiyor gibi bir ha- hareket. Bununla ilgili bir sketch anlatımdan bu da. Bakın gene e, dikdörtgenin içerisinde kaldı. Yerleştiği yerde bir e, değişiklik e, olmadı. Böyle mutfakta yemek yapan anne kız sorusu için bir ikilimiz var.
Burada da benzer bir şekilde yerleşti. Ee, sonra böyle bunlar aslında e, anne çocuk için iki ayrı e, duruş, yani tam sırttan ve tam yandan görüşü e, ne olabilir diye yaptığım bir anlatımdaki bir skeç. Ama görüyorsunuz elim o kadar otomatikte ki sanki dört figürlü bir kompozisyon yapıyormuşçasına bir rahatlıkla yerleştirdim. Yani sanki bu birazdan işte bu böyle bir e, mesela Luna Park'ta gişede e, oyuncak araba veya atlı karınca için sıra bekleyen çocuk, iki anne ve çocuklar konulu bir soru içinde bir şey gelebilir. Yani şuraya atlı karıncanın yerine koyup yapmak bile mümkün olabilir. Değişmiyor. Sonra e, bunlar biraz çeşitli e, derslerdeki poz ve hareketler için olabilir. Te, yani nasıl olabilir üzerine yaptığımız eskizler var. Bakın burada da kağıdın yerleşimine uyuyoruz. Yani aslında görsel hafızanızı perspektif bilgisiyle birlikte bir analize oturtmanız, bir şablon içerisine koymanız ve hızlı skeçlerle beslemeniz lazım. Bunu yaptığınız zaman kompozisyon yapmak çok rahat ve çok etkin bir sonuca ulaşmanızı sağlar. Ama bu tip bir egzersiz yapmıyorsanız, her seferinde yeniden bulmaya çalışıyorsunuz. Yani Amerika'yı her seferinde yeniden keşfetmeye çalışıyorsanız o zaman yerleşmiyor. İşte o zaman işte imgeselde nasıl yapacağım, nasıl yerleştireceğim, nasıl olacak soruları sorulmaya başlanıyor. Bakın gördüğünüz gibi hep belli bir yere yerleşti. Yani ayağa kalktığında kayak yapan bile olsa bir yere yerleşecek. Dolayısıyla hareketten, pozdan, duruştan çok da fazla korkmuyor olmak lazım. Önce yerleşimi çözüyor olmak gerekiyor. Mesela gene aslında el arabası sorusu için aynı kağıda iki ayrı poz e, denemesi bu. Ama gördüğünüz gibi elim o kadar otomatik bir yerde ki hani büyüklüğü küçüklüğü asla sekmiyor. A dört de olsa, A üç de olsa, A beş de olsa, A iki de olsa, otuz beş elli de olsa, elliye yetmiş de olsa tık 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 aynı yerlere yerleştirip devam ediyorum. Başka ne var? Mesela yakın kadraj bir şey olabilir. E, alt bedenin gözükmediği, sadece üst beden üzerinden bir e, çözüm e, denemesi olabilir. E, bir sınav klişesi olarak berber sorusu uygulamasında buradaki örnekte olduğu gibi bir şey yapılabilir. Veya sadece kendiniz öylesine takıldınız, böyle tipleme karakter yapıyorsunuz veya biraz stilize edeceksiniz veya birazdan bir afiş tasarımına gideceksiniz ya da daha böyle kartuni bir şey yapacaksınız. Gene aynı şeyi kullanıyorsunuz.
Burada bir değişiklik olmuyor. Veya çizgi roman yapıyorsunuz. Onunla ilgili bir çizgi roman, Batman çizdiğimiz yayını hatırlayanlar olacaktır. Bakın o günkü, o günkü çizimler de bu şablonda gelmeye devam etmiş. Çünkü dikkatli baktığınızda bütün sanatçıların, bütün tasarımcıların, bütün profesyonellerin Rule of Thirds'e, yani üçler kuralına uygun olarak belli bir oran sisteminde bir şeyleri yerleştirdiğini ve yaptığını mutlaka görürsünüz. Yani yetenek sınavı için imgesel yapıyorum falan. Tamam arkadaşlar, yapın, bunu da yapın. Veya ya seçim, yani burada önemli olan şey şu: siz bir şeyi yapmak için seçtiğiniz görsel materyalde bir analiz yapıyor musunuz? Bu analiz, analiziniz bir e, tercih edilen, genel kabul gören estetik bir değere uyum sağlıyor mu? Çünkü estetik bir kaygı olmadan yapılan seçki veya estetik olarak iyi olduğu kanıtlanmış bilgiler, işte üçler kuralı olsun, e, altın orana dikkat etmek olsun, efendime söyleyeyim ayakta duran kişinin göz hizasına göre belli başlı şeyleri değerlendirmek olsun, e, bunları dikkate almadan yapmaya çalışmamak e, lazım diyeyim en kibar haliyle. Bakın başka bir Batman çizimi e, YouTube'da yirmi üçte malumunuz yayındayız her çarşamba ve pazar. Bu arada lütfen yayını izleyen dostlardan beğeni rica ediyorum. Zil var, zile tıklayalım, paylaş var, paylaşa tıklayalım, abone olalım, katıldan destek verelim. Ee, daha çok kişiye ulaştıralım e, yayını. Veya havada, bakın havada olduğunda değişti. Bu sefer yukarı aldım. Neden? Çünkü aşağıdaki boşluk onun düşmesine izin verecek şekilde var ama gene kompozisyonda ana parçamı ortaya yerleştirmişim. Yani bu bir e, hal. E, bir kompozisyon yaparken bu tip bir dikkat, bu tip bir içerik denemesi yapmıyorsanız sonuç başarılı olamıyor. Şimdi bir de e, yirmi dakikaya geldik. Malum yirmi yirmi beşte bitiriyoruz. Bir de şöyle bir yatay çiz konuşalım. Bu arada yatay istediklerinde durum değişmiyor. Yani siz gene benzer bir şekilde gene üçler kuralını kullanarak ama bu sefer yatayda e, kullanarak olayı çıkartabilirsiniz. Kaç figürlü bir şey yaptığınız, nasıl bir yerleşim planladığınız durumu değiştirmez. Bir sisteme ihtiyacınız olduğunu kabul ederek başlarsak çok daha rahat bir e, çizim hali başlarız. Sanat yapmak, sanat yapmayı istemek kişinin e, kendi e, bireyselliği ve gelişimi açısından, hani kendi özgünlüğü açısından önemli bir şeydir ve ne kadar özgün olduğunu, dünyayı nasıl gördüğünü, diğerlerinden ne kadar farklı olduğunu işaret etme isteğini barındırır. Dolayısıyla da herkes farklı olmaya çalışıyor. Ama burada unuttuğumuz şöyle bir şey var. Biz sanatla uğraşanlar, herkes birbirinden farklı olmaya çalışır ama biz birbirimizden farklı olmamıza gerek yoktur. Yani bizim e, bu farklı olma ihtiyacında sokaktaki Mahmut amcadan farklı ya da Ayşe teyzeden farklı olma ihtiyacımız olabilir. Ama Re- ressamın ressamdan, sanatçının sanatçıdan farklı olmasına gerek yok. Orada iyi sonuca ulaşmak için yüzyılların birikimi var. Bizden önceki ustaların omuzlarının üzerinde e, yükseldiğimizi hatırlayarak oralarda kullanılan şeyleri kullanmak lazım. Her yeni olanı iyi kabul etmemek lazım. Her yeni iyi olan yenilerin eskilerde eskinin izlerinin olduğunu, bunu daha iyi söyleyeyim. İyi olarak kabul ettiğimiz yenilerde eskinin izleri olduğunu görerek, algılayarak, analiz ederek başlarsak son derece faydalı olur. Karamel yayının başında kalktı gitti, şimdi de yayını bitir diyor farkındaysanız. Ee, umuyorum faydalı bir e, yayın olmuştur. Arkadaşlar pazar günü bir soru cevap yayını yapacağım. Kanala bir not düşeceğim. Instagram'a da bir e, açılış yapacağım. Lütfen sorularınızı oraya sorun ve soru cevap yayını da sizlerin sorularınızı e, seve seve haftaya pazar saat yirmi üçte cevaplıyor olacağım. E, benimle kaldığınız bu yayını birlikte geçirdiğimiz için çok teşekkür e, ediyorum. İyi ki varsınız. E, uzun yaşayın ve parlayın diyorum dostlar. E, kendinize iyi bakın. Star Trek seyredin. Star Trek seyredin. Star Trek seyredin. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.